Kayserili öğrencinin bir tanesine öğretmeni şöyle bir soru soruyor. 2 kere 2 kaç eder diyor. Kaç eder 2 kere 2? 4 eder. Kayserili öğrenci şöyle cevap veriyor. Hocam alırken mi satarken mi diyor. Alırken 3 eder, satarken ise 4 eder diyor. 5 eder diyor. Bir bakış açısı bak, 2 kere 2 4 ediyormuş. Kayserili öğrenci alırken 3 ediyormuş, 2 kere 2. Satarken ise ne yapıyormuş? 5 ediyormuş. O halde şöyle dememiz gerekiyor. Ölçüsü doğru olmayanın doğrusu yoktur. Biz önce doğru bir ölçü koymamız gerekiyor. Eğer ölçümüz doğru değilse hiçbir zaman biz bir konuda doğruya ulaşamayacağız. Peki ölçüyü nasıl belirleyeceğiz? Mesela şöyle düşünün. İnsanlar ve toplumlar hayata dair bazı kurallar ve kaideler, bazı doğrular koymuşlar değil mi? Bu doğrular da zamana göre, mekana göre, insanlara göre, yaşantıya göre bu doğrular değişiklik arz edebiliyor. Ama Allah'ın koyduğu doğrular hiçbir zaman değişmiyor. Allah'ın koyduğu ölçüler hiçbir zaman değişmiyor. Biz buna ne diyoruz? Sünnetullah diyoruz. Allah'ın çizmiş olduğu yol, Allah'ın çizmiş olduğu ölçüler, kriterler hiçbir zaman değişmiyor. O zaman şöyle dememiz gerekiyor. Allahu Teala ölçüyü ve tartıyı kendi lehlerinde kullananlara yazıklar olsun diyor. Konumuz aslında mutaffifindi. Mutaffifinlik ne demektir? Mutaffifin suresi aslında çok isim olarak böyle çok farklı bir sure değil mi? Ölçerken, tartarken yanlışlık, haksızlık, hukuksuzluk yapan demek. Mutaffifin suresi 1. ayette Rabbimiz diyor ki ölçüyü eksik tartanların vay haline. Ölçerken, tartarken, alırken, satarken, verirken, alırken yanlış yapanlara, düzgün yapmayanlara yazıklar olsun diyor. Mutaffifin kelimesi, kelime karşılığı yontmak demektir. Ne demek? Yontmak. Her şeyi kendine yontmak diyoruz değil mi mesela? Her şeyi kendine almak, hep böyle kendini ön plana almak, hep böyle kendini doğru görmek gibi. İkinci ayette diyor ki Rabbimiz 2 ve 3'te onlar insanlardan bir şey aldıkları zaman tam alırlar. Ama onlara bir şey verdiklerinde eksik tartarlar. Kendileri başkalarına vermek için ölçüp tarttıklarında ise haksızlık ederler. Sadece şunu mu düşüneceğiz? İşte pazarda 3 kilo domates satan 5 kilo satan alan kişi mi diyeceğiz? Kendi mesleğimiz için de bu geçerlidir değil mi? Kendi hayatımız için de aynı şekilde geçerlidir. Şimdi şöyle düşünelim. İki tane bir satıcı düşünelim. Onun üzerinden gidelim. Elinde bir tane metre var. Bir tanesi 90 santim, bir tanesi 100 santim.
Ama öyle bir ayarlanmış ki metre 90 santime baktığınızda siz onu 1 metre olarak algılıyorsunuz. Yani o kadar böyle düzenli, o kadar böyle güzel bir şekilde yapmışlar. Bu kişi kendisi bir mal alacağı zaman, bir kumaş alacağı zaman 90 santimle ölçüyor. 100 santimle ölçüyor. Başkasına satarken ise ne yapıyor? 90 santimle ölçüyor. Böyle bir insandan doğru bir hüküm, doğru bir davranış, doğru bir ahlak beklenilebilir mi? Hayır, beklenilemez. O zaman bu kişinin hak anlayışında bir sıkıntı var. Hakkı anlarken ne yapıyor? Hep bana, hep kendine yontuyor. 90, yani değil mi? Biraz eksik tartarsan mesela pazarlarda falan görürsünüz değil mi? Bazen böyle teraziye böyle el koymak, dokunmak falan böyle gibi hileler. Bu insandan bir vicdan, bir merhamet, bir hak, bir hukuk bekleyebilir miyiz? İşte Allah öncelikle bu tarz olanlara yazıklar olsun diyor. Mutaffifinlik meselesi sadece pazara indirgenecek bir mesele değil. Bak ne kadar çok mesele varmış. Çok örnek vereceğim. Bir insan hak ve sorumluluklar konusu kendisine söylenildiği zaman kendisi işin hakkını vermeden hak talep ediyorsa bu kişi mutaffifinlik yapıyor demektir. Mesela Muaz İbni Cebel radıyallahu anh Efendimiz aleyhissalatü vesselam'la ilgili bir yolculuğunu şöyle anlatıyor. Diyor ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'ın devesinin terkisindeydim, arkasındaydım. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam dedi ki ya Muaz, Allah'ın kulları üzerindeki hakkı, kulların da Allah üzerindeki hakkı nedir bilir misin? Sahabenin edebi her zaman şudur. Allah ve Resulü daha iyi bilir. Bu bize çok güzel bir hak ölçüsüdür, biliyor musunuz? Bir soru sorulduğunda soruya verilen cevap Allah ve Resulü daha iyi bilir. Aslında Muaz İbni Cebel radıyallahu anh'ın hak ölçüsünün ne olduğunu gösteriyor bize. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Allah'ın kulları üzerindeki hakkı ona hiçbir şeyi ortak koşmaksızın kulların ona ibadet etmesidir. Kulların Allah üzerindeki hakkı nedir? Kullar Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmaksızın ibadet ettiklerinde Allah'ın da onları affetmesidir, bağışlamasıdır. Kulun Allah üzerindeki hakkı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Muaz İbni Cebel radıyallahu anh diyor ki ya Resulallah bu müjdeyi herkese vereyim mi? Hayır diyor, bekle.
Muaz İbni Cebel bu hadisi bir ömür bekletiyor. Söylemiyor. Yani ibadetlerde bir gevşeklik olmasın diye, buna kapılmasın insanlar diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söyleme kimseye diyor. En son vefat edeceği zamanlarda bu hadisi Muaz İbni Cebel aktarıyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'la bir hadisle gitmeyeyim. Yani bunu insanlara bildireyim diyerek bildiriyor. Şimdi burada ne dedi? İki tane hak var. Birisi Allah'ın kulları üzerindeki hakkı, bir diğeri ise kulların Allah üzerindeki hakkı. Allah'ın hakkını ödemeyenler Allah'tan nasıl bir hak talep edecekler? Mesela namaz kılmayanlar Allah'tan cenneti talep edebilirler mi? Allah'ın emir ve yasaklarına riayet etmeyenler, helale ve harama riayet etmeyenler, doğruluğa, dürüstlüğe riayet etmeyenler, hakka ve hukuka riayet etmeyenler Allah'tan bir hak talebinde bulunabilirler mi? Eşler arasındaki hak ve hukuklardan bahsettiğinizde eğer işi kendine yontuyorsa mutaffifinlik yapıyor demektir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ebu Said el-Hudri'nin aktarmış olduğu hadiste şöyle söylüyor. Şüphesiz ki kıyamet günü Allah'ın en çok ehemmiyet vereceği emanet kadın ve koca arasındaki emanettir. Kadınla koca birbiriyle iç içe olduktan sonra kadının esrarını, sırrını erkeğin neşretmesi, erkeğin ortaya çıkarması o gün en büyük ihanettir. Eşler arasında sorumluluklar var değil mi? Haklar var, hukuklar var. Kadının erkek üzerinde, erkeğin kadın üzerindeki hakkı var. Ne diyor? Kadının bir sırrını, hadisleri şöyle de okuyalım. Erkeğin bir sırrını kadının dışarıya ifşa etmesi, dışa anlatması. Ne diyor? En büyük ihanettir diyor. O halde ne olması gerekiyordu? Evin içindeki olanların hepsinin evde kalması gerekiyordu. Dışarı gittiğinde ne yapmış oluyor? Mutaffifinlik yapmış oluyor. Aslında bunu şunun için yapıyordu. Hak için yapıyordu. Annesine, Kazım sen olmazsın. Kazım'ı şikayet ederken eşi aslında buraları yenge görmesin değil mi? Hak arayışı adına bunu yapıyordu değil mi? Ama ne diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam? Evdeki evin içerisinde kalması gerektiğini söylüyor. Bir başka şey, bir insanın kendi günahlarını küçük, sevaplarını büyük, başkalarının günahlarını büyük, başkalarının sevaplarını da küçük görüyorsa bu adam da mutaffifinlik yapıyor demektir. Bir kişiyi bir yanlışta, bir kusurda gördüğü zaman, bir hatanın içerisinde gördüğü zaman ver yansın ediyor. Öyle anlatıyor, öyle konuşuyor, öyle şişiriyor, öyle pazarlıyor, öyle tezgaha sunuyor ki ama kendisi bir günah işlediğinde, kendisi bir hata yaptığında ne diyor? Aman canım bunda ne var ya? Mesela pembe yalanlar gibi. Yalan söylemek diyorsun. O diyor ki pembe yalanlar. Ama bir başkası yalan söylediğinde o çok yalancı birisidir diyor.
Onu o konuda ifşa ediyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu konuda bize şunu söylüyor. Kendi günahlarını büyük, sevaplarını küçük, başkalarının günahlarını ise küçük, sevaplarını ise büyük gör. Aslında ne güzel bir ölçü öğretiyor değil mi? Kendimizin dışındaki bütün insanları kendimizden hayırlı gördüğümüz zaman çok iyi bir Müslüman oluruz. Umre'de genelde olurdu böyle. Mesela Nijer'den, işte Afrika ülkelerinden böyle bitkin, hani böyle üstü başı böyle şey olmuş insanlar gelir mesela oraya. Bakarsın böyle, hani baktığın zaman böyle şey itibariyle, görüntü itibariyle çok böyle fakirdir, şeydir. Ama bilmiyorsun, belki Allah'ın veli bir kuludur yani. Belki Allah'a çok yakın bir kuldur. Belki Afrika'dan ne bileyim işte Umre'ye yürüyerek gelmiştir. Belki Allah'a çok yakın bir kuldur. O yüzden biz etrafımızdaki insanları kendimizden hayırlı, kendimizden iyi görmemiz gerektiğini ya da etrafımızdaki insanların eksiklerini, yanlışlarını örtmek, kapatmak, küçük görmek, kendi günahlarımızı, kendi hatalarımızı ise büyük gördüğümüzde mutaffifinlik yapmamış olduğumuzu söylüyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kasım, alacağın var. Ne demiş mesela? Ayın 15'inde vereceğim demiş değil mi? Ne bekliyorsun? Ayın 15'inde o ödemeyi yapmasını bekliyorsun. 15'inde yapmadığında, gevşek davrandığında mutaffifinlik yapmış oluyor. Kur'an'ın en uzun ayeti borç ayetidir abi. Nasıl alınacak, nasıl verilecek, nasıl yapılacak, nasıl yazılacak, nasıl kaydedilecek? Ayetin numarasını söylemiyorum, sen gidince bakarsın. Borç ayetidir. Hangisi?
Bir sayfa
Bir sayfa değil mi? Bir sayfa tek ayettir. Güzel. Hafız işi biliyorsun. Oysa ki borçlu olduğu zaman borcunu tam vaktinde, hatta mümkünse borç günü gelmeden ödemelidir. Alacaklı ise İslam'da alacaklı ise ne yapmalıdır? Alacağını tahsil edeceği zamana riayet etmeli, hatta tehir etmelidir, süre vermelidir borçluya. Hatta ödeyemiyorsa ayet ne diyor hocam? Tasadduk edin diyor. Vazgeçin hakkınızdan. Yani kardeşiniz ödemek istiyor borcunu ama bir türlü ödeyemiyorsa alacaklı kişiye de bunu söylüyor. Mesela adalet denildiği zaman herkes adaletten bahsediyor değil mi? Herkes bir adalet arayışının içerisinde. Yargılanırken mi adalet, yargılarken mi adalet? Adalete nasıl bakıyoruz biz? Doğru bir adalet bulacağız değil mi? Hak olan adaleti ortaya koymaya çalışıyoruz. Yani yargılanırken mi adalet istiyoruz, yargılarken mi adalet istiyoruz? Ya da yargılanırken nasıl hak, hukuk, adalet kavgası veriyoruz? Ya da yargılarken. Sen şimdi amirsin. Sana göre adalet farklı, senin memurun arasındaki adalet anlayışı farklı. O halde sen kendi pencerenden bakıyorsun, o da kendi penceresinden bakıyor. Bir türlü hak yerine gelmiyor değil mi? Bir türlü adalet yerine gelmiyor. Ya da bir türlü insanlar memnun olmuyor değil mi? Senin personelin memnun olmuyor mesela. Bu iş yerinde diyor şöyle adaletsizlik var, şöyle hukuksuzluk var, şöyle yanlışlıklar var diyor. Ama sen ne diyorsun? Yok öyle bir şey. Her şey yerli yerinde diyorsun. Bak ayette ne diyor Allah? Ey iman edenler! Allah için hakkı ayakta tutun. Adaletle şahitlik eden kimseler olun. Herhangi bir topluluğa duyduğunuz kin sizi adaletsiz davranmaya itmesin. Adaletli olun. Bu takvaya daha uygundur. Allah'tan korkun. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha genç yaşında, 20'li yaşlarda Hılfıl Fudul dediğimiz bir meseleye katılıyor değil mi? Ne diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o meclisle ilgili, o mecliste alınan kararlar? Müşriklerin bir parlamentosudur aslında. Müşriklerin bir meclisidir o gün için. Ne yapıyor onlar? Diyorlar ki biz burada bir haksızlık, bir hukuksuzluk olduğunda bu Erdemliler Meclisi, Hılfıl Fudul'daki insanlar o haksızlığa karşı ayakta duracaklar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki İslamiyet döneminde de öyle bir meclise çağrılmış olsaydım ben yine o meclise katılırdım diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir kişi kendisi insanlara iyiliği emrediyor, kötülükten nehyediyor ama kendisi bunları yapmıyorsa mutaffifinlik yapıyor demektir. İnsanlara sürekli Allah'ı anlatıyor, peygamberi anlatıyor, hakkı anlatıyor, hakikati anlatıyor, doğruluğu anlatıyor. Ama kendisi bunları uygulamıyorsa, kendisi bunları yapmıyorsa mutaffifinlik yapıyor demektir. Bakara suresinin 44. ayet-i kerimesinde de Rabbimiz şöyle söylüyor. Sizler kitabı okuduğunuz halde insanlara iyiliği emredip kendinizi unutuyor musunuz? Aklınızı hiç kullanmıyor musunuz diyor. Sürekli insanlara İslam anlatmak, din anlatmak, peygamber anlatmak gibi bir derdimiz var. O kadar yoğunuz, o kadar böyle canhıraş bir şekilde insanlara İslam'ı anlatmaya çalışıyoruz ki kendimiz İslam'ı yaşamaya fırsat dahi bulamıyoruz. İnsanlara anlatırken, insanlara konuşurken, insanlara söylerken hep hak ve hakikatten bahsediyoruz. Ama sosyal hayatın içerisine girdiğimizde, toplum hayatının içerisine girdiğimizde o hak ve hakikat olarak anlattığımız şeylerden kendi üzerimizde izler görülmüyor. Bu toplumun dinden uzaklaşmasının sebebi de budur. Mutaffifinlerdir. Ölçerken, tartarken, yaparken, konuşurken, yerken, içerken doğru davranmayanlardır. Çok uygun değil ama bir fıkra daha anlatayım. Şimdi hocanın bir tanesi bir gün vaaz ediyormuş.
Ey cemaat, kadınlarınıza, kızlarınıza sahip olun, düzgün giyinsinler, iffetini, namuslarını koruyun şeklinde böyle naralar atıyormuş. Cemaatten bir tanesi kalkmış. Hocam sizin çocuklar da işte sizin kızlar, hanımlar da bizimkiler gibi giyiniyor. Hoca demiş ki bizimkilere de yakışıyor ama demiş. Bizim hali pür melalimiz buna benziyor işte. Başkalarına gelince öyle, bize gelince böyle. Bakın her zaman söylüyorum, insanlar bizim anlattığımız şeylere bakmıyor. Bizim hayatımıza bakıyor. Yaşantımıza bakıyor. Sözlerimize bakmıyor, amellerimize bakıyor. Bir insan Allah'tan tam anlamıyla nimet istiyor, şükrünü eksik yapıyorsa bu adam da mütaffifinlik yapıyor demektir. Elimizi açtığımızda Allah'a dua ediyoruz değil mi? Ne nimetler istiyoruz, neler neler istiyoruz ama işin şükrüne geldiğinde. Mesela bir araba için bir yıl boyunca dua ediyoruz. Değil mi? Bir yıl boyunca. Senin araban yok, o yüzden sana söylüyorum. Dua ediyoruz. Ama komşu gelip benim çocuğu hastaneye götürür müsün dediğinde 40 dereden su getiriyoruz. Aslında o Allah'ın sana vermiş olduğu nimetin bir şükrüydü. Ama sen değerlendiremedin. Allah yolunda kullanılması gereken bir iş oldu. Bir şey oldu. Sen orada dedin ki bu 50 kilometreye gidersem kaç lira benzin yakar? 100 lira benzin yakar. Sen o hesabı yaptın. Aslında o Allah'ın sana vermiş olduğu nimetin şükrüydü. Ama senin hak ve hakikat ölçün kaçtığı için sen bu meseleyi göremedin. Sen bu meseleyi yanlış anladın. Misalleri çoğaltmak mümkün. Yani çok örnek var. Dedim ya, kendileri ölçerken, tartarken, satarken, verirken işi yaparlar. Ama iş kendilerine geldiğinde bundan hoşnut olmazlar. Bundan razı olmazlar. Hiçbir insan haksızlığa uğramak istemez. Değil mi? Şimdi böyle kendinizi düşünün. Bir alışveriş yapıyorsunuz, değil mi? Kesinlikle böyle en ufak bir hakkınızın yenilmesini istemezsiniz. Hakkınızın yenilmesine razı olmazsınız. Aynı hassasiyeti başkalarının hakkını yememek için gösterebilir misiniz? Bunu da böyle yapalım, geçiştirelim mesela gibi. Değil mi? Ama biz iş kendimize geldiğinde iş değişiyor. Bakın bunların anlatıldığı, ölçünün, tartının doğru yapılmasının gerektiğinin anlatıldığı ayetlerden sonra Rabbimiz meseleyi ahirete getiriyor. 4 ve 6. ayet-i kerimeler arasında Rabbimiz şöyle söylüyor. Onlar o büyük günde ki işte o gün insanlar alemlerin Rabbi olan Allah'ın huzuruna çıkacaklar. Diriltecekleri akıllarına getirmiyorlar. Aldın, sattın, kandırdın, aldattın, yaptın, ettin, eksik ölçtün, biçtin. Sonunda Allah ne diyor? Geleceksiniz diyor. Ahirete geleceksiniz. Bir bakacaksın ki 100 gramla cenneti kaçırmışsın.
Bir bakacaksın ki 15 dakikayla cenneti kaçırmışsın. Bir haksızlık yapmışsın, bir hukuksuzluk yapmışsın. Bir bakmışsın ki birinin böyle şu kadarcık bir şeyini almışsın. O da senin cehennemin olmuş. Allah bunu söylüyor. Çünkü hesap gününe iman eden insanlar hesabi değil hasbi olurlar. Çünkü Allah'a ve ahiret gününe iman eden insan, Allah'a ve ahiret gününe iman eden insanları aldatmaya çalışmaz. Allah'ı da aldatmaya çalışmaz, kullarını da aldatmaya çalışmaz. Bakara suresi 9. ayet-i kerimede şöyle söylüyor. Akıllarınca Allah'ı ve iman edenleri aldatmaya kalkışıyorlar. Halbuki onlar farkında olmadan yalnızca kendilerini aldatmış olurlar. Münafıklarla ilgili bir ayettir bu ayet Bakara suresinde. Kandıran sadece kendisini kandırıyormuş. Aldatan sadece kendisini aldatıyormuş. O halde şöyle toparlayalım. Bu ayetin sonunda şuur kelimesi var. Şuur kelimesi şear kelimesiyle aynı köktendir. Şear ne demek hafız? Kıl demek abi, kıl. Bak, kıl demek. Dolayısıyla şuurda meydana gelecek kıl kadar bir açı sapması duygularda, eylemlerde kilometrelerce bir sapmaya sebep olur. Kıl kadar bir mevzu diyoruz bazen, değil mi? O işte kıl kadar bir sapma duygularımızda, hayatımızda, bizde kilometrelerce. Mesela Kabe'ye doğru namaza duruyoruz değil mi? Bir milim kaydırsak ne olur? Buradan bir milim kaydırsak 3000 kilometre ötede ona kadar bir kaymaya gider. Yani Kabe'nin belki ters yönüne gider. O halde şuurumuzu şöyle inşa edelim. Vahiy ile inşa edelim. Ne aldatan olalım ne de aldanan olalım. Ne zulmeden olalım ne de zulme rıza gösteren olalım. Unutmayalım ki şuurumuzu eğer vahiy ile, Allah, peygamber ve Kur'an'la inşa edersek tevhid ve adalete dayalı bir hayat inşa ederiz. Hazreti Ali güzel bir şey söylüyor. Diyor ki eğri cetvelden doğru ölçü çıkmaz diyor. Biz işin başında ölçümüzü düzelteceğiz abi. Biz cetvelimizi düzelteceğiz. Bu cetvel düzelmediği sürece Allah muhafaza hiçbir zaman doğru ölçüyü bulamayacağız. Ne amellerimiz doğru olacak, ne ibadetlerimiz doğru olacak, ne hayatımız doğru olacak, ne duygularımız doğru olacak, ne de yaşantımız doğru olacak. Bu kadar yanlıştan da Allah muhafaza cennet çıkmaz abi. Cehennem çıkar. O halde ölçümüz Mutaffifin suresinde anlatılan ölçü olsun. Çünkü ne diyor? Vay o ölçüde yanlış yapanlara. Alırken, satarken haksızlık, hukuksuzluk yapanlara yazıklar olsun diyor. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.